Hoş geldiniz. Ee, Daha önce IstaBreeze'i değerlendirirken bir şeyden bahsetmiştik. Voltaj açıp kapama voltajının çok yanlış set edildiğinin ve bunun kullanıcı tarafından düzenlenememesinden şikayet etmiştik. İşte eğer uygun şartlar sağlanırsa, rüzgar olursa ve akünüz de dolu olursa, evde de biraz kullanım olursa ondan sonra burası aç kapa Artema gibi devamlı açılır kapanır açılır kapanır. E, çünkü e, ayarlanan fabrika e, ayarları yanlış bir şekilde ayarlanmış. E, öbür türlü bilinçli olmayan kullanıcılar için e, ayarlanmış. Devamlı devreye girsin, anında da devreden çıksın demi-, demişler. Şimdi burada e, açıp kapadığını görüyoruz devamlı ama isterseniz ilk önce e, sistemimizde voltajın ne yapıp e, nereye yükselip nereye düştüğünü görelim. E, oradan anlayacağız. Şimdi sistemimizdeki şeyimiz, voltajımız şu an yirmi yedi, yirmi sekizi geçti, kilitledi, kilidi kapattı tekrar. Şu an açık sistem. Şu an kapattı tekrar. Şu an tekrar düşürdü. Evet, şu an çalışıyor ve devreye girdi ve devreden çıktı. Yani sistemde şu an artı dört amper voltaj yükselecek ve kapatacak biraz sonra. Kapattı. Kapattığı anda kullanım başladı. Kullanım başlayınca da e, voltaj düştü. Çok aşağılara düşmemesine rağmen ondan sonra e, devreye giriyor. Burada ne olması lazım? Buna bakalım. E, bakın normal bir akü e, şarj altındayken bu tip hafif kullanımlarda e, yirmi beşlere falan düşer. yirmi beş ellilere düşer. E, en azından ya kullanıcı ayarlı ol-, olması lazım e, bunun e, ya da yirmi beş ellilere geri çekilmesi lazım. yirmi yedinin altına düştüğü anda e, arkadaş kendini açıyor ve resmen bir Artema musluk gibi aç kapa aç kapa. Buna e, ne can dayanır ne röle dayanır. Ne yazık ki. Evet, onun için de bu tip durumlar için ne yapıyoruz? Şu an çalışan e, şeyimizi ilk önce elektriğini kesiyoruz. Sonra freni alıyoruz.
Ve sistemimiz frenlendi. Ve gördüğünüz gibi e, bunların e, montajını yaparken de çektiğimiz videoda olduğu gibi fren sistemimiz çalıştı. E, rüzgar hafif olduğu için ve şey yaptı. Evet, e, fiyat performansı çok iyi ama e, ne yazık ki devamlı bu şekilde açıp kapanıyor. Şimdi ikinci sorun, röle hala açıp kapanıyor. Hala kendince açıp kapanıyor. Evet, elektrik üretmiyoruz. Elektrik üretmiyoruz ama hala açıp kapanıyor. Bu noktada bunu engellemek istiyorsak ondan sonra ne yapmamız lazım? Buraya bir switch gibi bir şey koymamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü kendi üstünde devreye alıp e, kapatma gibi bir opsiyon ne yazık ki yok. En azından öyle bir opsiyon olsaydı bu işlem çok rahat olacaktı. Ne buna gerek kalacaktı, ne şu ikisine gerek kalacaktı. Her neyse, inşallah bir dahaki ileriki versiyonlarda olur. Ee, yine de dediğimiz gibi IstaBreeze fiyat performans olarak e, diğer emsallerine göre çok daha verimli, e, hem de yerli. E, bu avantajları unutmamak lazım. E, her ne kadar sıkıntıları olsa da bu sıkıntılar e, ufak tefek e, ayarlarla üstesinden gelinebilir. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.